Osman, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çalışıyorsunuz, çalışmaya devam ediyorsunuz. Hedef olan bir takımsınız. 6'da 6 yaptınız. Bol gollü galibiyetler var. Değerlendirmişsin, bu başarı nasıl geliyor?
Abi dediğin gibi üst üste galibiyetlerle gidiyoruz. Güzel bir şekilde. Yani idman yapa yapa, hazırlanarak iyi idmanlar yapıyoruz. Güzel idmanlar yapıyoruz. Birlikte hareket etmeye çalışıyoruz. Takım olarak hareket ettiğimiz için başarı geldiğini düşünüyorum. Yani iyi gidiyoruz çok şükür.
Evet, son maç Tavas Birlik Spor maçı vardı. O maç nasıl geçti? Biraz oradan bahsedelim.
Evet, şu ana kadar oynadığımız rakiplerin içerisinde Tavas biraz daha derli topluydu. İlk başta ilk yarı çok güzel başladık. 3-0 olarak başladık. Hava da bayağı kötüydü ama ona rağmen 3 golü bulduk. İkinci yarı biraz daha böyle düşük bir performans sergiledik ama öylelikle de gene de kazanmasını bildik. Çok şükür o maçı da kazasız atlattık. İnşallah bundan sonraki maçlarda güzel bir şekilde devam edip yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Evet, bu hafta da maç yapmadan geçiyorsunuz. Kartal Spor, Denizli Kartal Spor şey çıkmadı, sahaya çıkmıyor.
Evet.
Bu nasıl etkiliyor takımı?
Abi maç yapmıyoruz. Maç yapmayınca tabii ki kötü etkileniyor ama tabii ki de bir yani idmanlarımıza devam ediyoruz güzel bir şekilde. Ama maç yapmamak bizi biraz etkiliyor açıkçası yani. Kötü bir hafta geçiyor bizim için. Maç yapınca daha bir iyi, daha bir havaya giriyoruz açıkçası.
Değil mi? Konsantrasyon.
Tabii daha konsantre olabiliyoruz. Bir hafta oynayıp bir hafta oynamayınca biraz düşüyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.